Şimdi şüphesiz e, geçmişi yaşanmış, bitmiş, gitmiş bir tarih olarak ele alırsak e, bugünü ve geleceğimizi tartışmak, e, yeniden şekillendirmek e, adına bunun çok fazla bir e, anlamı olmazdı. Fakat biliyoruz ki kastettiğimiz geçmiş, öncesi bir yana e, halen yaşayan bir tarih olması itibariyle e, Cumhuriyet'in kurucu felsefesi, bugün yaşadığımız bu anormal ve olağanüstü diye tarif ettiğimiz dönemde dahil olmak üzere yaşadığımız sorunların temel kaynağını oluşturmaktadır. Devlete hakim olan resmi ideolojinin en sıcak sorunumuz olması itibariyle Kürt sorunu başta olmak üzere bugün yaşadığımız demokratikleşme sorunlarının temel kaynağı olduğunu aklımızda tutmak durumundayız. Bu inkar e, ideolojisinin, resmi ideoloji zihniyetinin e, devlette ve toplumda hala hatırı sayılır ölçülerde bir karşılığı olduğunu da aynı zamanda hatırda tutmak durumundayız. Yani resmi ideolojinin kaynaklık ettiği bir düşünüş şekli var. Bir devlet zihniyeti, bir devlet mantalitesi var. Ee, kısa bir süre, yani tarihin uzun soluğunda kısa bir süre olarak adlandırılacaktır diye düşünüyorum. Kısa bir süre bu A K P, bu devletle mücadele eden bir parti görünümündeydi. O yüzden ilerici, reformcu, yenilikçi e, gibi kavramlarla e, konuşuluyordu. E, bu şekilde adlandırılması ile uyumlu bir e, tarzda Kürt sorununu bile çözmeye niyetlenen bir parti gibiydi. Onun da gelmiş olduğu nokta e, iktidarı boyunca e, işlediği suçlardan mı diyelim, günahlardan mı diyelim, kim hangi kavramı e, kullanıyorsa odur. E, işlediği suçlar nedeniyle iktidarda olmayı bir varlık yokluk meselesi haline getirdiği ölçüde o reformcu, yenilikçi, devletle mücadele ediyor görünen parti gitti, bir devlet ve statüko partisi geldi. Mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Uzun süreden beri e, devlet ve millet kavramlarıyla konuşuyorlar. Sen devlete mi karşı çıkıyorsun? Sen millete mi karşı çıkıyorsun? Ya da devlet millet düşmanları.
Kavramlarıyla konuşuyorlar. Bu eminim e, bizler için son derece tanıdık bir üslup ve jargon. Çünkü bu bildiğimiz devlet. Yani A K P'nin değiştirdiği bazen böyle kara mizah gibi yeni Türkiye falan ileri demokrasi diye isimlendirdiği e, bu dönemde karşılaştığımız bir şey değil ki bu bizim. doksan küsür yıldan beri bildiğimiz devlet bu. Kürt deyince vatan millet düşmanı, solcu olunca vatan millet düşmanı, Alevi olunca mezhebi bölücü ne demekse, o da Sayın Erdoğan'a ait bir kavram, mezhebi bölücü e, gibi kavramlarla herkes e, veya toplumu meydana getiren e, bileşimin e, büyük çoğunluğu diyelim bir şekilde devlet ve millet düşmanı oluyor. E şimdi bu devlet ve millet kavramlarını kim hangi ölçülere göre, neye göre tarif ediyor? Yani Cizre'deki vatandaş bu devlet ve millet kavramının neresinde? Diyarbakır Sur'da iki aydan fazladır kuşatma altında olan yirmi beş binlik yirmi beş bin nüfusu olan ilçe şimdi iki binlere düştü. Orada yaşayan insanlar bu devlet ve millet kavramının neresinde bulunuyorlar? Veya Aleviler bu devlet ve millet, birlik ve beraberliğimiz olarak isimlendirilen kavramların neresinde bulunuyorlar? Yani etnik kimliği itibariyle temel hak ve özgürlükleri tartışma konusu olacak. İnançsal kimliği ve değerleri itibariyle e, talepleri pazarlık konusu olacak. Ama yani devlet ve millet kavramını kendi kafalarına göre, kendi keyiflerine göre belirleyenler yeri geldiğinde sizi devlet ve millet düşmanı olarak büyük bir rahatlıkla e, isimlendirebilecekler. Ki olmaz. Böyle bir zihniyetle de barış içerisinde bir arada yaşayabileceğimiz bir toplumu inşa etmemiz mümkün olmaz. Çünkü ben devleti senin anladığın devlet olarak kabul etmiyorum. Senin bana dayatmış olduğun millet kavramı içerisinde benim bir yerim arıyorum arıyorum yok. E bunu dediğim zaman da sorun oluyorsa bu doksan yıl önceki e, devletle çok da e, fazla bu kadar e, inişli çıkışlı, e, sancılı, e, darbeli dönemler yaşamış olmamıza rağmen çok da fazla ileriye gitmediğimizi maalesef e, düşündürüyor kanaatindeyim. Fakat tabii toplayacağım.
Evet, toplamamız lazım Cafer.
E, fakat bugünlerin, şu günlerin sıkıntısına gelelim biraz da. Şöyle bir kazanımı olduğu e, inancındayım. Şimdi ilk defa bu dönemde ben e, insanların e, birbirlerinin meselelerine, taleplerine, dertlerine, sorunlarına biraz daha yakından bakma ihtiyacı duyduklarını görüyorum. Bu azımsanacak bir şey değil.
Şöyle düşünelim, yani çok yakın bir tarihe kadar Kürtlerin meselesi Kürtlerin meselesiydi. Alevilerin meselesi Alevilerin meselesiydi. Dindarların meselesi dindarların meselesiydi. Herkes bulunduğu yerden olaya bakıyor, kendi derdine ağlıyor, bir başkasının derdine ise o da hak etmiş. Yani ne bileyim, solcu olduğu için hak etmiş, bölücü olduğu için hak etmiş, filanca anlamda bölücü olduğu için hak etmiş dercesine hayırhah denilen bir tutum içerisinde olabiliyordu. Şimdi bu şunun için bir kazanım. Türkiye şartlarında, ülkemiz şartlarında bizim inşa edeceğimiz demokrasinin evrensel manasıyla demokrasiye benzer bir şey olabilmesinin iki tane değil, bir tane yolu var. Kürdün de, Türk'ün de, Alevi'nin de, Sünni'nin de, Çerkez'in de, kaldığı kadarıyla Ermeni'nin de, kaldığı kadarıyla Rum'un da, inançlının da, inançsızın da eşit yurttaş olarak, aynı hak ve özgürlüklere sahip yurttaşlar olarak, devletin de her birine eşit mesafede durduğu bir ülke olarak inşa edebilirsek bu süreci biz demokrasi inşa etmekten bahsedebiliriz. Türk etnik temelle dayalı bir e, anayasanın tarif ettiği demokrasi demokrasi olmayacaktır. Kürt içerisinde kendisini bulamadığı müddetçe. İnsanların, e, Türkiye coğrafyasında yaşayan bütün insanların Sünni Hanefi olduğunu varsayan bir anlayış hakim olduğu müddetçe inşa edeceğimiz e, şeyin içerisinde Alevi kendisini bulmayacaktır çünkü. Bunu e, uzatabilmek mümkün. Bu anlamda bu yaşadığımız e, sıkıntılı süreç belki teorik olarak zaten bildiğimiz e, bir gerçeği bize yaşayarak öğrettiği için birbirimizin dertlerini, sorunlarını, taleplerini biraz daha hissederek anlamamıza imkan tanıdığı için önemlidir, bir kazanımdır diye düşünüyorum. Tabii ki bunu bir kazanım haline getirip getirme, getirememe becerisini gösterip gösteremeyeceğimiz yaşadığımız ve yaşayacağımız günlerle ilgili. Teşekkür ederim.